Bir dönem İbo Show'da fırtınalar estiren Asena artık gözlerden uzak bir yaşam sürüyor. Asena son olarak abiye kıyafetleri giyip çekim yaptığı sırada eşini karşısında görünce havalara uçtuğu anları paylaştı. Asena'nın son haline de yorum yağdı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Oryantal Asena bir döneme damga vuran isimler arasında yerini alıyor. İbo Show'da yaptığı dans gösterileriyle hafızalara kazınan Asena, sosyal medya hesabında yaptığı son paylaşımla dikkat çekti. Derin göğüs dekolteli elbisesi ile çekimde olan ünlü oryantal, karşısında eşi Hasan Dere'yi görünce havalara uçtu. O anları sosyal medya hesabından paylaşan Asena Dere'ye, eniştemiz iyi adam seni çok seviyor, maşallah size, çok yakışıyorsunuz, yorumları yağdı. Asena'nın son haline de takipçileri yorum yapmayı ihmal etmedi. Asena'yı görenler, yıllara meydan okuyorsun, dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.